Arkadaşlar, şimdi şu şamandıranın her iki tarafı ucu delik, mesela şamandıranın bir yerde durmasını istediğim zaman şöyle sürekli sağa sola hareket eder. Onun için yapmamız gereken stoper kullanacağız arkadaşlar. Bunu sabit bir yerde, mesela balığa atacağım, işte 1,5 metre derinliğine kadar gitsin diyorsam aşağı yukarı 1,5 metre stoper atacağım. Şöyle stoperler falan var. Bunu stoperi nasıl takacağız? Alıyoruz stoperi arkadaşlar. Şöyle. Tamam mı? Şöyle yaptık. Şu stoperi misinayı içinden geçiriyoruz. Stoper gördüğünüz gibi misinaya bindi. Ondan sonra şu şekil derinliğini ayarlayacağız. Ondan sonra şu şamandırayı taktığımız zaman bakınız stopere geldiği zaman duracaktır. Şu kurşun şu şekil bastığı zaman stoperde böyle duracaktır. İstediğimiz ayarlıkta bunu ayarlayabiliriz. Mesela bunu daha aşağı indirsek şu gördüğünüz gibi şu tarafa gelecek böyle. Stoper böyle takılır. Herkese rast gelsin. Sonra lider bağlamak için şöyle ipimizi aşağı yukarı bir 40 santim falan şöyle yapıyoruz. En pratik şekilde. Şöyle. Ondan sonra serçe parmağımıza doluyoruz. Şöyle. Sol elle olacak. Baş parmak, şey parmağı, işaret parmağı. Lider yapacağımız misinayı alıyoruz şöyle 3-4 santim. Şöyle çapraz atıyoruz, sıkıştırıyoruz. Öbür tarafa çapraz atıyoruz, sıkıştırıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20, hadi 21, 22 olsun. Ondan sonra şu şekil oluyor. Bunu yapacağız. Bunun şöyle ağzını kilitleyeceğiz. Ondan sonra esneteceğiz. İyice sıkıştıracağız. Buradan bunu alacağız. Şu. Bu güzel bir düğümdür. Lider bağlamak için herkese rast gelsin.